Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Honda VTEC 2 aracımızın stoplarını parlatma ve kılcal çiziklerini giderme videosu çekeceğim ve ayrıyetten bu görmüş olduğunuz geri vitesin olduğu yere cam filmi çekeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle stopumuzu temizliyoruz. Ben buraya köpüklü su yaptım. Onu da temizleyelim. Şimdi önce pasta işlemini yapacağız, parlatma işlemini. Ondan sonra cam film çekme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle size malzemelerimizi tanıtayım. Bir tane keçemiz var. İnternetten aldık biz bunların hepsini. Böyle cep çaplı değişebiliyor. Sonra bir tane burada makinamız var. Görmüş olduğunuz üzere. 3 tane de cilamız var. Bunu şeyden almıştım. Tuningçiden almıştım ben. Şey diye geçiyor bu. Far cilası diye geçiyor. Bunlar normal araba cilası. Bu kalın, bu ince parlatıcı olarak geçiyor. Öncelikle bunu keçeyle uygulayacağız. Ondan sonra daha ince olanı süngerle uygulayacağız. Evet, isterseniz geçelim uygulamaya. Evet arkadaşlar, ilk önce keçeyle uygulamaya başlayacağız. Kalın olan pastamızı alıyoruz. Yalnız keçeyle uygularken çok devirli uygulamıyoruz. Stopumuza zarar verebilir. Şöyle keçemizin üstüne şey yaptık. Devrimiz 4'te. Devrimizi düşürüyoruz biraz daha. Evet arkadaşlar, şimdi bir silelim farımızı.
Bu yaptığımız işlem biraz daha çizikleri almaya yönelikti. Şimdi süngerle iki kat uygulama yapacağız. Onlar parlatma amaçlı olacak. Şimdi ince cilamızı aldık. Bunu direkt stopumuzun üstüne sürelim. Evet arkadaşlar, parlatma işlemimizi uyguladık. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şu an çıplak gözle bakıldığında bir buçuk kat daha falan fazla parlaklık var yani şu an. Şimdi son katımızı uygulayacağız. Evet arkadaşlar, siliyoruz. Son katımızda. İsterseniz gelin bir yakından bakalım. Evet arkadaşlar, bu da ciladan sonra. Şu an gayet güzel bir parlaklık elde ettik burada. Kamerada çok yansımıyor ama şu an gayet güzel yani sonuç. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi cam filmimize geçelim. Şu şekilde normal cam filmi, ben bunu kestim buraya göre. Bunu normal şeylerde bulabilirsiniz. Tunikçilerde, sanayide falan. Her türlü bulursunuz yani bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun jelatini çıkarttım. Direkt folyo gibi yapıştırmaya hazır. Şu şekilde. Bir ilk öncelikle bir köşesini yapıştırıp ondan sonra yavaş yavaş geliyoruz. Böyle elimizle yavaş yavaş hava bırakmadan bası uygulayarak çekiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kolay yapıştı. Bunun yapışkanları kuvvetli. Şimdi bunu görmüş olduğunuz çerçeveden keseceğiz. Evet arkadaşlar, bunun falçata şimdi köşelerinden alıyoruz. Bu işlemi yaparken falçatayı çok bastırmamaya dikkat edin. Stopu çizmeyin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çıkarttım. Bir bezle de üstünden geçelim şöyle. Evet, görmüş olduğunuz şekilde bence gayet şık oldu. Evet, şimdi isterseniz bir de geri lambaları yakayım, öyle bakalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde stoplarımız bitti. Diğerine de uyguladım ben aynı şekilde. Evet, gayet şık oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz üzere gayet şık ve güzel bir çalışma oldu. Bu tarz çalışmalar için takipte kalın.